Avrupa sahnesi, futbolun en büyük rüyası, en çetin sınavı. Ve bu arenada Türk futbolunun adını altın harflerle yazdıran bir takım var. Galatasaray. Kuşkusuz Türk futbol tarihinin Avrupa arenasındaki en başarılı takımı. Sadece Türkiye'de değil, tüm kıtada yankılanan başarılarıyla bir efsaneye dönüşen, milyonlara gurur yaşatan o takımın Avrupa'daki serüvenine birlikte tanıklık etmeye hazır mısınız? Kanalımıza abone olduysanız yolculuğumuza başlayalım. Galatasaray'ın Avrupa sahnesindeki ilk büyük başarısı 1962-1963 sezonunda geldi. O dönemde turnuvanın adı Şampiyon Kulüpler Kupası'ydı ve Galatasaray Türkiye şampiyonu olarak Avrupa'da boy gösterdi. Birinci turda Rumen ekibi Dinamo Bükreş'i 1-1 ve 3-0'lık skorlarla geçtiler. Ardından Polonya temsilcisi Polonia Bytom'u İstanbul'da 4-1 yenen Galatasaray deplasmanda 1-0 mağlup olsa da rakibini saf dışı bırakarak büyük bir sürprize imza attı. Böylece Galatasaray Şampiyon Kulüpler Kupası tarihinde çeyrek finale yükselen ilk Türk takımı oldu. Çeyrek finalde rakip Avrupa'nın devlerinden Milan'dı. İlk maç İstanbul Mithat Paşa Stadı'nda oynandı. Galatasaray 3-1 mağlup oldu. Rövanşta ise Milano'da güçlü rakibine karşı direnemedi. Her ne kadar yarı final kapısından dönülse de bu çeyrek final Galatasaray'ın Avrupa yolculuğunun ilk parlak adımıydı. Türk futbolu için gurur verici bir başlangıçtı ve Galatasaray için tarih yazacağı yolculuğun ilk tohumları bu sezon atıldı. 1969-1970 sezonunda Galatasaray bir kez daha Avrupa'da adını duyurdu. Yine Şampiyon Kulüpler Kupası'nda mücadele eden Sarı Kırmızılılar ilk turda İrlanda temsilcisi Waterford United ile karşılaştı. Rakibini İstanbul'da 2-0, İrlanda'da 3-2 yenen Galatasaray ikinci turda Çekoslovak ekibi Spartak Trnava ile eşleşti. İki takım da evinde oynadığı maçı 1-0 kazandı. Dönemin statüsü gereği kura çekimi yapıldı ve Galatasaray Şampiyon Kulüpler Kupası'nda yine çeyrek finale çıkma başarısını gösterdi. Burada rakip Polonya ekibi Legia Varşova oldu. İstanbul'daki ilk maçı 1-1 berabere bitirdi. Tur için umutları canlı tuttu. Ancak rövanşta Varşova'da alınan 2-1'lik mağlubiyet Galatasaray'ın kupaya veda etmesine neden oldu. Bu sonuç Avrupa'da ikinci kez çeyrek finale uzanılması demekti. Artık Galatasaray'ın adı Avrupa defterine çok daha net bir şekilde yazılmaya başlamıştı. Aradan yıllar geçti ve Galatasaray'ın Avrupa'daki asıl hikayesi 1988-89 sezonunda yazıldı. O yıl Şampiyon Kulüpler Kupası'nda Sarı Kırmızılılar Türk futbolunun en görkemli yürüyüşlerinden birine imza attılar. İlk turdaki rakip Avusturya temsilcisi Rapid Wien'di. Deplasmandaki maçı 2-1 kaybeden Galatasaray İstanbul'da aldığı 2-0'lık rahat bir galibiyet ile adını ikinci tura yazdırdı. İkinci turda İsviçre'nin Neuchâtel Xamax takımı ile eşleşti. Deplasmanda oynanan ilk maç bir kabus gibiydi. Alınan 3-0'lık ağır yenilgi sonrası herkesin umutları kırılmıştı. Onlarınki hariç. Mustafa Denizli ve yönetimindeki dev kadro 9 Kasım 1988'deki rövanşta Ali Sami Yen Stadyumunda bir futbol mucizesi yaşattı. Maçı 5-0 kazanan Galatasaray, Avrupa futbol tarihine geçen bir geri dönüşe imza attı. Ancak Galatasaray sahaya atılan yabancı maddelerden kaynaklı hükmen mağlup sayıldı. Derhal harekete geçen yönetim bir lobi heyeti ve Alman avukat Rubel ile karara itiraz etti. Tahkim kurulundan çıkan sonuç bir maç saha kapatma cezası oldu ve Galatasaray yeniden Avrupa arenasında çeyrek finaldeydi. Rakip Fransız devi Monaco'ydu. Monaco'yu kendi evinde yenen Sarı Kırmızılılar rövanşı ceza nedeniyle Köln'de oynadı. Gurbetçilerimizin yoğun desteği ve Prekazi'nin müthiş füzesiyle 1-1 biten maç sonunda Galatasaray Şampiyon Kulüpler Kupası'nda ilk kez yarı finale ulaştı. Yarı finalde ise rakip dönemin güçlü ekiplerinden Hacili Popescu'lu Steaua Bükreş'ti. Sarı Kırmızılılar İstanbul'da 1-1 berabere kalan maçta deplasmanda aldığı 4-0'lık yenilgiyle final bileti alamadan kupaya veda etmişti. Fakat Avrupa artık Türk futbolunun varlığını kabul etmişti. Galatasaray yalnızca katılımcı değil, devlere meydan okuyan bir takıma dönüşmüştü. 1962'de atılan ilk adım, 1970'te ikinci çeyrek final ve 1989'da yarı finale kadar uzanan yolculuk. Galatasaray artık Avrupa sahnesinde sıradan bir takım değildi. Devlerin karşısında duran bir güçtü. Ve bu başarılar daha büyük zaferlerin habercisi olacaktı. Bir sonraki bölümde 90'lı yıllarda yaşanan dramatik anlara ve milenyumun altın yılına, yani UEFA Kupası zaferine doğru ilerleyeceğiz. Kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.